Sevgili Peygamberimiz Allah'a, Cenab-ı Hakk'a şöyle e, sığınırdı. Allahümme inni e'udhu bike minel aczi vel keseli vel cübni vel herami vel buhli. Allah'ım acizlikten, tembellikten, korkaklıktan, ihtiyarlayıp ele avuca düşmekten, yani heram kelimesi yaşlılık demek, başkalarına muhtaç duruma düşmek demek, ihtiyarlayıp ele avuca düşmekten, başkalarının eline avucuna bakmaktan, bakacak düşmekten ve cimrilikten sana sığınırım diye duası var. Yine Allah'ım ihtiyarlığın bunaklığına, erzel umur, düçar olmaktan sana sığınırım dualarıyla ihtiyarlığın bu müşkil halini Allah'a iltica etmiştir. Biz de, bize Efendimiz Aleyhisselam bu duayı öğretiyor. Bu duayı yapmamız lazım. Yani Cenab-ı Hak'tan hem gençliğin, hem olgunluğun, hem yaşlılığın en hayırlısını istemek lazım. Ama Allah'ım e, başkalarına muhtaç olacak, kendim çok böyle e, zaruri işlerimi yapamayacak derecede bir e, acizliğe e, düşmekten, muhtaç olmaktan, e, böyle insanlar e, önünde, elinde maskara olmaktan Allah'ım sana sığınırım. Yani vaktinde, saatinde, e, yani halim vaktim yerindeyken kendim işimi, temizliğimi kendim yaparken, kendi işimi kendim görürken bu halimle en hayırlısıyla Ya Rabbi benim emanetimi al diye de Efendimiz Aleyhisselam'ın duası bu şekilde. E, bu duayı yapmakta da e, fayda var. Cenab-ı Hak bize hem e, gençliğin, hem olgunluğun, hem de ihtiyarlığın en güzelini ikram eylesin. E, gücümüz yettiği kadar çok sıhhatli bir şekilde e, o yaşlılık dönemine erişebilmeyi ve yaşlılık dönemini e, güzel e, ömrün bir hasat mevsimi olarak, bir sevap kazanma, ahirete hazırlık yapma mevsimi olarak da değerlendirebilmeyi Cenab-ı Hak hepimize e, lütfu keremiyle ikram eylesin değerli dinleyenlerimiz.